Günaydın size. Günaydın size. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor size? Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Ne oldu Goldi? Ne oldu Goldi? Tamam tamam tamam. Gel gel sen de. Ana ellemeyecek. Gel. Oğlum. Oğlum yapma ama üstünü kirletiyorsun. Bak üstünü kirletiyorsun. Tamam seni de seveceğim. Seni de, ikinizi de seveceğim. İkinizi de seveceğim. Ha, oğlum. Oğlum benim. Ne oldu oğlum? Hı, ne oldu? Sen kıskandın mı Goldi? Kıskandın mı sen? Hadi gelin bakalım. Gel hadi suyunu iç hadi. Gel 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 suyunu iç hadi. Aferin sana oğlum. Doydun mu? Hadi bu suyu dışarıya alalım. Alalım mı dışarıya? Suyu dışarıya alalım mı? Almayalım. Tamam hadi. Gel alalım alalım hadi. Gel bakalım. <laughs> Aferin sana oğlum. Aferin sana oğlum. Sana da aferin, sana da aferin, sana da aferin, sana da aferin. Aferin sana, sana da, sana da. Aferin. Şu tavukların yanına bir gidelim. Siz burada oynayacaksınız, ben tavukların yanına gideceğim, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi gelin dolaşalım. Gel, gel, gel. Hadi beni takip edin. Beni takip edin. Gel, gel, gel. <laughs> Ne oldu, şaşırdın mı? Şaşırdın mı sen? Ha, sen şaşırdın mı? Bunlar büyük mü senden? Nasılsınız? Nasıl, keyfiniz yerinde mi? Allah'ım ya, üstüme çıkacak. Korkudan. Gel gel, tamam hadi gel. Gel hadi çık, hadi çık. Çık. <laughs> Tamam tepeme çıkma.
Maşallah. Hadi yiyin bakalım otları. Oh ne güzel yiyorlar. Hadi siz de otlayın. Siz neden otlamıyorsunuz? Şu ikisi anne ve yavrusu. Ne güzel ot yiyorlar. Hadi siz de yiyin. Galiba siz doymuşsunuz. Ya o yaprakları niye yiyorsun sen? Bak yerde bir karış ot var, yesene ya. <laughs> Gidelim mi Simba? Gidelim mi? <laughs> Hadi Simba, hadi gidelim oğlum. Simba, Goldi nerede? Goldi! Goldi! Sesimi duyarsa hemen gelir. Goldi! Bakalım. Goldi gel, gel. Goldi gelecek şimdi. Bak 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 nasıl koşuyor. Gel Goldi. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana Goldi. Aferin sana Goldi. Ona iyi davranıyorsun değil mi? İyi davranıyorsun değil mi? Ne oldu? Hadi gel Simba. Hadi gidelim. Simba yemek yedi ama su içmedi. Biraz su içireyim ona. Hadi Goldi gel. Nerede Simba? Burada mısın? Hadi yürüyün bakalım. Yürüyün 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 hadi. Hadi hadi Simba yürü. Goldi yürü. Goldi yürü. Hadi hadi Simba.
Goldi buraya gel. Goldi. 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 Gel buraya. Niye yaramazlık yapıyorsun? Koyunları korkuttular. Goldi yürü. Goldi yürü. Goldi yürü. Koyunları korkutuyorsun. Yürü. Yürü. Sen de yürü. Sen de yürü Simba. Sen de yürü. Sen hadi sen de yürü. Goldi yürü. Korktunuz mu siz? Korktunuz mu? Deli bu deli. Bakmayın ona. Yürü Goldi. Gel gel. Goldi oyun oynamak istiyor ama hayvanlar korkuyor tabii. Gel gel gel. Gel. Nereye gidiyorlar? Goldi'nin peşine gidiyorlar. Lan nereye gidiyorsunuz? Aa, nereye gittiler bunlar? <laughs> Goldi ile Simba korkudan kaçtılar. Ya orada ne işiniz var sizin? Şşş. Ya hayırdır sizin burada ne işiniz var? Gelin buraya. Bak bak bak. Goldi, bunların burada ne işi var? <laughs> Balkona çıkıyorlar. Ya yürüyün gidin hadi. Gel. Çıkın oradan, çıkın. Çıkın çıkın. Hadi yürüyün. Yürüyün gidin be. Gidin otlarınızı yiyin. Burada ne işiniz var sizin? Ah, bugün ne yapalım? Bugün şu portakalları bir ayıklayalım. Portakalların içinde küçükler var. Sıkmalık olacak olanlar var. Onları ayıralım bari.
Şuradan bakın şöyle küçükler var. Onları bir ayıralım. Zaten bundan başka portakal yok. İçerideki portakalları böyle kasalara doldurdum. Limonumuz da bu artık. Limonu muhtemelen bugün kaldıracağım şeyden, Shopier'den. Artık limonumuz maalesef yok. Limonumuz bitti. Şurada bir iki kasa var. Portakalda sadece bunlar var. 2, 4, 5, 10, 15, 20 kasa. Her birinde aşağı yukarı 20 kilo olursa 400 kilo kadar portakalımız var. Bunlar bu ağaçlardan tekrar topladıklarım ama bir kısmında dediğim gibi don vurmuş olanlar vardı. Onları ayıkladım. Bunlar sağlam olanlar. Limonu da dediğim gibi bugün yarın şu son 2-3 kasa bitince kaldıracağım. Kendimize limon ayıkladık. Ayırdık biraz. Onları sıkacağız. Dolaba koyacağız. Portakal sularımızı dolaba koyuyoruz sıktıkça. Şu küçüklerden çıkınca bir de İstanbul'da bir dostumuz, abimiz var. O her hafta işte 5-10 kasa istiyor. Kendi büfesinde sıkarak satıyor. Ziyan olmasın bana gönder dedi sağ olsun. Ona gönderiyoruz. Hadi bakalım çalışalım biraz. Hava çok güzel, bu havada güzel çalışılır. Değil mi Goldi? Siz ne yapın? Siz de gidin bir yerde güneşe yatın. <laughs> Çekil çekil, müsaade et. Hadi bakalım, müsaade et, müsaade. Dur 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 dur. Dur dur. Yapılacak birçok iş vardı ama havayı böyle güzel görünce mayıştım mı ne oldu bilmiyorum. Hiç bugün iş yapasım yok. Bugün dinlenmek istiyorum. Ne bileyim böyle şöyle koyunları bir dolaşayım. Tavuklara bir bakayım. Yani bugün bir iş yapmayayım istiyorum. Bu demek değil ki hiçbir iş yapmayacağız. Yine koyunların işte dışarı çıkarttık. Onları içeri alacağım. Tavukları dışarı çıkardım. Onların yemleri, suları, koyunların bakımı, tavukların bakımı var. Bu arada memesi mastitis olan anne koyunumuzun durumu gayet iyi. İyileşmeye başladı. O memesinin içindeki kitle de küçülmeye başladı, yumuşadı. Onun da bilgisini vermiş olayım. Yani genel işleri yapacağız, rutin işleri ama başka bir iş yapmayacağım bugün. Şöyle bahçeyi dolaşayım.
Hava çok güzel gerçekten. Özlemişim bu havayı ya. Bakın burada bir sürü şeyler vardı. Çöp değil de dikenler vardı. Tahta parçaları vardı. Etrafta böyle yağmurun o şiddetli yağdığı dönemde yukarıdan aşağıya getirdiği işte bizim şişelerimiz, süt koyduğumuz şişelerimiz vesaire bir sürü ıvır zıvır buraya doğru gelmişti. Onların %99'unu tamamladım. Bir iki bir şey gözüme takıldı ama onları da alacağım. Koyunlar da şurada otluyorlar. Onlara gün doğdu. Artık zamanı da gelmişti. Bu otlar bayağı uzadı. Bunları yemeleri lazım. İçeride iki anne koyunumuz ve iki yavrusu var. Onların yavruları küçük diye çıkarmadım. Aslında da çıkarılabilir ama çok yorulmasınlar kuzular diye çıkarmadım. Belki yarından itibaren onları da çıkarabilirim. Bakın koyunlar orada ne güzel otluyorlar. Ne oldu kızım? Ne oldu kuzum? Ne oldu? Elimi mi yiyeceksin sen? Hadi git otla. Maşallah bunlara ya. Şu anne koyunun memesine bakın. Süt dolmuş içi. Hey yavrum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu portakaldan bir tane kesip vereyim bakalım. Sevecekler mi? Şunu şöyle elimle yarmaya çalışayım.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Ah ah ah. <laughs> Gezin, gezinerek yiyin. Neyse onlar yesinler. Şöyle bir dolaşalım bakalım bahçeyi. Şu şişeler buraya kadar gelmiş. Onları toplayacağım. Bu bayağı otlar uzamış ya. Şu şeyleri, nar ağaçlarını artık zamanıdır. Yarın ya da öbür gün şunları da bir budayım. Şu diplerindeki sürgünleri alayım. Şu dalları biraz seyrekleştireyim. Yakında bunlar da uyanırlar. Evet. Yaz yüzünü gösterdi mi diyeyim ya da bahar yüzünü gösterdi mi artık diyeyim. Ne diyeyim? Ama mükemmel bir hava var. Gerçekten de. Şunları da kaldırayım, şu dikenleri. Gelip gidip bunlara takılmasınlar. Gerekirse bunları toplar bir yerde yakarız. Evet, iyi olur bence. Ben dolaşırken koyunlar kayboldu ortalıktan da. Nereye gittiler bunlar? Şöyle bir dolaşalım bakalım. Şu üstünde dikenli olanlara gelip kendilerini yamıyorlar. Ondan sonra her yerleri diken oluyor. Uğraş dur. Diken temizliyoruz ondan sonra.
Buradalarmış. Otladılar, otladılar. Gittiler ağacın gölgesine yattılar tabii. Oh, keyfiniz yerinde. Hayat size güzel. Şimdi şunu şuraya atayım. Ne oldu? Keyfiniz yerinde mi? Rahat mısınız? Maşallah size. İyi, neyse gidelim bakalım. Şimdi kafamda iki tane soru var. Birincisi, iki video yapmam lazım. Bunlardan bir tanesi bu kümesin işte baştan sona sıfırdan maliyetiyle ilgili bir video. Bir de geçenlerde soruldu. İşte orada nasıl geçiniyorsun, nasıl para kazanıyorsun? YouTube gelirlerinden ne elde ediyorsun? O bir kere şey konusu değil. Video konusu değil. Ben YouTube'dan herhangi bir gelir elde etmiyorum. Katıl butonum kapalı. Katıl butonunu açmadım. Oradan da video ile ilgili, yani yüklediğim videolarla ilgili herhangi bir gelirim yok. İleride olur mu bilmiyorum. Line Simba. <laughs> Sen nereden geldin? Sesimi duydu geldi. Goldi de geldi. O ikisiyle ilgili video yapmam lazım. Yani video yapmam isteniyor. Önce şu kümesle ilgili bir video yapayım. Bundan sonraki videoyu öyle yapalım. A'dan Z'ye kümesin maliyeti ne oldu? Hangi malzemeleri aldık? Neler kullandık? İşçiliğin ne kadarını biz yaptık? Ne kadarını usta yaptı? Bununla ilgili detaylı bir video yapacağım. Şu notlarımı alayım. Bir de 3 yıldır buradayım. Burada ne yaptım, ne ettim, nasıl geldim, şu an ne durumdayız, neler düşünüyoruz, bundan sonra ne yapacağız? Bununla ilgili işte geçimimiz, işte gelirlerimiz, giderlerimiz, bunlarla ilgili bir de video yapacağım. Bu ikisi için. Ama tabii önce şu kümesle ilgili video yapayım. Ondan sonra da birkaç video olacaktır. Sonra bu geçimle ilgili bir video yapacağım. Ya tamam, bir dur, bir dur, bir dur. Durum bu. Evet arkadaşlar. Hep böyle çalışırken videolar çektim size. Onlara <laughs> alıştırdım size ama bugün böyle dolaştık. Herhangi bir icraat yok.
Bugün de böyle geçirelim ya hakikaten. Ah. Bugünü de biraz dinlenerek geçirelim. Goldi ile, Simba ile, tavuklarla, koyunlarla vesaire. Şimdi şey dediler. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Bu YouTube gelirleriyle ilgili benim hani tabii ki oradan bir gelirim olsa kim istemez? Ben de isterim ama sadece YouTube oynayarak işte işlerimi aksatarak güzel içerikler çekeyim, işte insanların beğeneceği içerikler yapayım, videolar hazırlayayım diye bir düşüncem olmadı. Olursa zaten buradaki işlerimi aksatıp videoya ağırlık vermem gerekecek. Öyle bir şey düşünmüyorum. Ben sadece burada sabah kalktıktan akşam yatana kadar, işte hava kararına kadar diyeyim, neler yapıyorum, ne işlerle uğraşıyorum, işte günlük yapılacak işler neler, ekstra çıkan işler neler, bunlarla ilgili, hayatımla ilgili videoları çekip oraya koyuyorum. Sizler de izliyorsunuz. Bir kısmınız beğeniyordur, bir kısmınız beğenmiyordur ama ben özellikle insanlar izlesin, beğensin diye videolar yapmıyorum zaten. Ben hayatımı anlatan, günümü anlatan videolar yapıyorum sizlere. Teveccüh gösterip seyrediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Tabii birçok insan da beğenmiyordur. Yani bu ne, hep sıkıcı aynı şeyler diye söylenenler oluyor. Söyleyenler oluyor. Ama herkesi mutlu etmemiz mümkün değil. Ben dediğim gibi YouTube'dan bir şey beklemediğim için sadece YouTube'dan YouTube'a içerik hazırlayarak insanların, dur be oğlum, insanların izleyeceği videolar hazırlayarak kendimi oraya kanalize edersem buradaki işlerimi aksatmış olacağım. O yüzden önceliğim çiftlik, çiftlik işleri. Daha sonra bu arada çıkarsa videolar çıkıp sizlere neler yapıldığını gösterebilmek. Yani YouTube'da ilgili bir beklentim yok açıkçası. Videoyu kapatalım. Bundan sonraki video kümesin detaylı anlatımıyla ilgili olsun. Neler yaptık, ne harcadık, kaça mal oldu gibi. Bunu ona harcayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ya bir rahat bırakmadın ya. Bir rahat bırakmadın ya. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açın lütfen. Hoşça kalın. Ha tamam, bitti. Ne oldu? Bitti, ne oldu? Ne oldu? Başın geğerdi mi? Tamam bir dur.